Kuzey Ankara Kaoffroad grubu Çubuk Aşağı Çavundur'da toplandı. Rota olarak Uluağaç Yaylası'na hareket edecek. Çubuklu esnaflardan ve gönüllü vatandaşlardan oluşan Çubuk Kaoffroad grubu Kuzey Ankara Kaoffroad. Ahmet Bey, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bugünkü rotamız neresi?
Ee, buradan başlıyoruz abi. Uluağaç Yaylası'ndan Aykayası. Oradan Elveren'e çıkacağız. Oradan Çatak Yaylası, Muşamba Yaylası, Aydoğan Yaylası'na dönüp tekrar geri geleceğiz.
Evet, Kaoffroad grubundan Ahmet Bey, grubun başkanı. Yine araçlarıyla hazır halde bulunan ekip arkadaşlarımız Çubuk Aşağı Çavundur'dan hareket ederek Uluağaç Yaylası'na hareket edecekler. Araçlarda vinçler hazır.
Her şeyimiz hazır, donanımlı.
Evet, donanımlı. Ekip düzenli hareket sürekli yapıyor mu bu organizasyon?
Tabii tabii, devam. Ayda bir, ayda iki. Yeri geliyor.
Ayda bir.
Tabii tabii.
Evet, bu ay ilkini gerçekleştiriyorlar.
Aynen öyle.
Çubuk'tan. E, toplanma yeri genelde burası mı oluyor?
Aynen, toplama yerimiz burası.
Hangi rotalara gidiyoruz? Başka rotalarımız var mı?
Genellikle buraları kullanıyoruz.
Evet, bu rotalar Çubuk'ta ve Çubuk çevresinde. Şehir dışında da katılan offroad gruplarımız var.
Tabii tabii, kardeş gruplarımız var. Onlara gelirler.
Evet.
Ee, bugün fazla büyük yapmadık. Ufaktan bir çıkalım.
Bugün on iki araçla hareket ediliyor.
Aynen, on iki araçla. Tabii tabii.
Normalde yirmi ortalama.
yirmi, yirmi yedi.
Evet, offroad grubunda yer alan kardeşlerimiz Çubuk, evet, Kuzey Ankara Kaoffroad grubu. Gönüllüler var. Araçlar da hazır. Ve Çubuk'tan hareket edecekler Aşağı Çavundur'dan. Uluağaç Yaylası, Elveren Yaylası, o istikametlerde offroadlarını tamamlayacaklar. Araçlar genelde donanımlı.
Üç.
Evet.
Bir.
Fotoğraflarımızda çekiniyoruz. Videolarımız.
Hadi bir daha çekelim.
Hayırlı yolculuklar diyoruz.
Selahattin abi.